Değerli kardeşlerim, dinimizde en önemli ibadet namazdır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette yardımının bize gelebilmesi için namaz kılmayı şart koşmuştur. Bununla beraber Ankebut suresi kırk beşinci ayeti kerimede de Yüce Rabbimiz dosdoğru kılınan namazın kişiyi bütün kötülüklerden alıkoyacağını haber vermiştir. Peki memleketimize bakıyoruz, gerçekten Müslümanlar olarak yardıma son derece muhtacız. Allah'ın yardımının geciktiğini bazen hissediyoruz. Veya Müslümanım diyen kişilerin çok kötü şeyler yaptığını da müşahede ediyoruz. Kul hakkı yediğini, kamu hakkı yediğini, efendim her türlü ahlaki problem olduğunu görüyoruz. E demek ki ülkemizde ciddi manada namaz problemi var. Peki hiç merak ettiniz mi? Ülkemizde kaç kişi namaz kılıyor, kaç kişi kılmıyor, kaç kişi sabah namazını kılıyor? Gelin o araştırmalara beraberce bir bakalım. Kıymetli kardeşlerim, kul olarak Allah'a karşı ilk görevimiz iman etmek, ondan sonra da namaz kılmaktır. Yüce Rabbimiz ilk insan ve ilk peygamber Adem Aleyhisselam'dan ta bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberlere namazı emretmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahyi aldığı zaman ertesi gün Cebrail aleyhisselam gelmiş, ona namaz kılmayı öğretmiş. O da o anda kendisine iman edenlere namazı öğretmiş, namaz kıldırmıştır. Tabi o zaman namaz beş vakit değil idi. Sabahleyin iki rekat, akşamleyin de iki rekat idi. Namazın dinimizdeki yeri başın bedendeki yeri gibidir. Başsız beden olamayacağı gibi namazsız Müslümanlık da olmaz. Bu kadar önemli bir mesele, önemli bir ibadet maalesef Müslümanlar tarafından tam olarak algılanamamıştır. Bugün Müslümanlara niçin namaz kılmıyorsun dediğiniz zaman bir sürü bahane üretirler. Halbuki dinimizde namaz kılmamanın dört mazereti vardır. Birincisi deli olmak. Deli olan kişiye namaz farz değildir. İkincisi çocuk olmak. Üçüncüsü baygın veya komada olmak. Dördüncüsü de ölü olmak. Bir beşincisi kafir olursa bir adam, ona da namaz farz değildir ama Müslümanlardan bahsediyoruz. Bu dört şey olmadan namazı terk etmek mümkün değildir. Ben ayakta kılamıyorum, o zaman oturarak kılarsın. Oturarak da kılamıyorum, yatarak kılarsın ama mutlaka bu namaz kılınacak. Abdest alamıyorum efendim, o zaman teyemmüm alacaksın. Dinimiz kolaylık dinidir. Değerli kardeşlerim, namaz bu kadar önemli bir ibadet olmasına rağmen maalesef memleketimizde namaz kılanların oranı gerçekten çok düşük. Yapılan araştırmalara göre düzenli olarak namaz kılıyor musun diye sorduklarında Müslümanların yüzde yetmişi hayır kılmıyorum veya kılamıyorum demişler. Yüzde otuzu düzenli olarak namaz kılmaya çalışıyorum demiş.
Bu düzenli olarak namaz kıldığını söyleyen yüzde otuz var ya, yüzde otuzluk kısma sabah namazına kalkabiliyor musun diye sorduklarında bunların da yüzde otuzu sabah namazına kalkabildiğini söylemişler. Bunu şöyle izah edebiliriz. Memleketimizde ortalama günlük binin üzerinde kişi ölüyor. Bin kişi öldüğünü farz edelim ve rakamlara bölelim. Bin kişiden yedi yüz kişi namaz kılmadığını söylüyor. Geriye kaldı düzenli namaz kıldığını söyleyen üç yüz kişi. Bu üç yüz kişi içinden sabah namazına kalktığını söyleyen kaç kişi var? doksan kişi. Şöyle bir toparlayacak olursak, memleketimizde her gün ölen ortalama bin Müslümandan dokuz yüz on tanesi sabah namazını kılmadan Allah'ın huzuruna gitmiş. Sadece doksanı sabah namazını kılarak ahirete gitmiş. Bu namazı kılan doksan kişiyi de biraz incelediğimiz zaman kimi tadili erkana riayet etmez, kiminin kıraati düzgün değildir. Peki böyle bir durumda Allah'ın rahmeti bize nasıl gelsin? Biz kötülüklerden kendimizi nasıl koruyalım? Allah'a karşı kulluk vazifelerini, borcunu ödemeyen bir adam kullara karşı ne kadar samimi olabilsin? Öyle buyuruyor ya Rabbimiz, namaz bütün kötülüklerden alıkoyar. Eğer bir adam namaz kıldığı halde hala kötü işler peşindeyse mutlaka namazında problem var. Çünkü Rabbimizin kelamında asla problem yoktur. Değerli kardeşlerim, ne olur? Başta evlatlarımız, annemiz, babamız, çoluk çocuğumuz, yakınlarımız. Onlara namazı tavsiye edelim. Tabii ki biz çok dikkat edelim ama onlara da namazı mutlaka tavsiye edelim. Ve emur ehleke bis salati ves sabir aleyha. Habibim, ailene namazı emret ve bu konuda çok ciddi ol, ısrarcı ol. La nes'eluke rizgan. Belki rızık konusunda da siz ciddi olabiliyorsunuz çocuklarınıza karşı. Rızık istemiyorum sizden. Nahnu narzukuk. Rızkı veren benim. Sizin vazifeniz kulluğunuzu yapmak. Ne olur kardeşlerim, namaz seferberliği ilan edelim. Bakın benim bu kanalda namaz ve önemi diye bir saatlik bir video var. Mutlaka onu izleyelim, izlettirelim. Anlatalım namazın ehemmiyetini, beraberce Allah'ın rahmetine nail olmuş oluruz. Allah'ım bizleri, sizleri, çoluk çocuğumuzu namazı dosdoğru kılanlardan eylesin.